6 Şubat 2023 günü saat 4.17'de Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.7 büyüklüğünde yaşanan deprem ile aynı gün saat 13.24'te Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde 7.6 büyüklüğünde yaşanan ikinci büyük deprem Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay, Malatya, Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis, Osmaniye, Adana, Diyarbakır ve Elazığ olmak üzere toplamda 11 ilde ağır yıkımlara neden oldu. Bu yıkımlar sonucunda resmi rakamlara göre 50 bin aşkın insanımız hayatını kaybetti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 24 Şubat 2023 tarihli raporuna göre depremin yaşandığı bölgedeki toplam bina sayısı 717.614 olarak açıklandı. Yaşanan afetin ardından tarihi yapılarla birlikte 35 bin bina yıkıldı. 300 bin binaya yakın bina ağır hasar aldı. 2 milyon kişi barınma sorunu yaşıyor. 5 milyona yakın kişi farklı bölgelere göç etti. 700 bine yakın insan geçim olanaklarını kaybetti. Hatay ise en büyük yıkımın meydana geldiği şehir oldu. AKP 20 yıllık iktidarı boyunca kamu kurumlarının özelleştirilmesine, halkın doğal varlıklarının talanına, mülksüzleştirme ve el koyarak birikime dayanan neoliberal ekonomi politikaları uyguladı. Büyük bir kısmı inşaat sektörü üzerinden işleyen bu sermaye birikimi, denetimsiz ve kontrolsüzce yapılan otoyol, köprü, tünel, havaalanı, şehir hastaneleri ve benzeri mega sabit sermaye yatırımlarına dayanmakla birlikte müşteri garantili ihalelerle yandaş asalak sermaye gruplarına peşkeş çekildi. Üstelik deprem vergisi gibi kamu için harcanması gereken paraların buralara harcandığı, insanların gözlerinin içine baka baka alay edercesine bir kibirle itiraf edildi. Bu vahşi sermaye birikim rejiminin sürekliliği, halkın müşterek varlıklarının üzerine çöken sermayeyi toplumsal kesimlerden koruyacak merkeziyetçi otoriter bir rejimle mümkün olabilirdi. Kuvvetler ayrılığının ortadan kalktığı, parlamentonun rafa kaldırıldığı, yetkilerin tek adamda toplandığı rejim bu ihtiyaç üzerine inşa edildi. Kamusal tüm kurum ve mekanizmaların dağıtılarak tek adama bağlandığı sistem, halkın can ve mal güvenliği söz konusu olduğunda hareket edemez bir niteliğe büründü. En ufak kararlarda bile gözlerin tek adama çevrilmesi, en ufak bir planlamaya, akla sahip olamayan kurum ve kadroların AFAD gibi yaraları sarmak yerine yaralarını sarmaya çalışan toplumsal kesimlerin önünde engele ve kriz dinamiğine dönüştü. Bu ekonomik ve siyasal durum 6 Şubat depremini bir felakete dönüştürdü. Depremden etkilenen toplumsal kesimler ise depremin ilk gününden bugüne yaşanan felaketin yaralarını dayanışmayla sarmaya devam ediyor.
Hatay Depremzede Derneği olarak bu dayanışma ve hak mücadelesini Hatay'da sürdürmeye devam ediyoruz. Depremin yaralarını sarması gereken siyasal iktidar ve devlet kurumları o günden bugüne sorunları çözecek köklü adımlar atmadığı için yaşanan bir yıllık süreçte barınma hakkından eğitim hakkına, sağlık hakkından çevre ve mülkiyet hakkına, ekonomik, sosyal, siyasal ve demografik sorun ve hak ihlallerini Hatay halkı yaşamaya devam ediyor. Hatay Depremzede Derneği olarak hazırladığımız depremin birinci yılında Hatay raporu, yaşanan sorun ve hak ihlallerini daha somut bir şekilde gözler önüne sermeyi ve bu sorunlara dair talep ve çözüm önerileri sunmayı amaçlamaktadır. 19 başlık altında derlediğimiz çok kapsamlı ve çok katmanlı sorunlar yumağını ancak 80 sayfalık bir rapora sığdırabildik. Başlıklara sadık kalarak raporu özetlemek istiyoruz. Raporumuz deprem öncesinde Hatay Deprem Yönetmeliği ve İmar Affı başlığıyla başlıyor. Bu başlığı sırasıyla depremin ilk 10 günü, barınma, sağlık, psikososyal durum, eğitim, depremin birinci yılında Hatay'daki hukuki durum, ekonomi, altyapı ve ulaşım, üretim, ekolojik yıkım, rant, talan, zeytinlikler, insan hakları ihlalleri, yaşanan depremlerin Hatay'da demografik yapı ile kültürel, tarihsel mirasa etkileri, kadınlar, çocuklar, gençler, engelliler, ampute yurttaşlar, yaşlılar ve kayıplar başlıkları takip ediyor. Hatay halkı olarak depremin üzerinden geçen bir yılı değerlendirdiğimiz bu raporda daha sayamadığımız birçok sorun olmasına rağmen sadece rapordaki başlıkların bile bu kentin neler yaşadığının, ne durumda olduğunun gözler önüne serilmesi açısından önemli bir veri oluşturacağını, yine de yetersiz kalacağını biliyoruz. Kısa da olsa raporumuzun başlıklarından hareketle taleplerimizi yinelemek istiyoruz.